Etkinliğimizin amacı nedir? Niçin toplandık bugün?
Recai abi.
Kayıtta değil mi? Başkanım, buradaki etkinliğin amacı nedir? Niçin toplandık bugün?
Bugün etkinliğimizin mevzu ve toplanmamızın amacı bizim engelli çocuklarımız yıllardan beri ömre yapmak için yanıp tutuşuyorlar. Bu hepsi bir kısmı bunların, diğer herkes. Yani diyorlar ki biz bir ömreye gidebiliriz. Nasıl gidelim? Ama bunun için finansman lazım. Finansman olmayınca gidemiyoruz. Bir kurulum 10 çocuğumuzu götürmek istemişti. Her türlü hazırlıkları yaptık. Fakat ondan sonra vazgeçildi. Çocuklarımızı götürmediler. Ve çocuklarımızın çoğu evde ağladılar. Ve burada da ağladılar. Anneler, çocuklar. Dediler ki biz niye bizi götürmüyorlar? Biz de peygamberimizi görmek istiyoruz. Biz de Kabe'mizi görmek istiyoruz. Engelliysek bu bizim.
Ümre'ye gitmek istiyorlar yani çocuk.
Tabii Ümre'ye gitmek istiyorlar. Onun için çocuklarımızı ben Bursa iş adamlarından, sanayi odasından, DOSAB'tan, ticaret odasından, diğer odalardan ve Nilüfer'den biz bu çocuklarımızı Ömre'ye götürmek için kampanya yapıyoruz. Çocuklarımızı ve annelerimizi götürmek için inşallah katkıda bulunurlar. Katkıda bulunmak için, çocuklarımızı götürmek için bizim derneğimizle diyalog kurabilirler ve çocuklarımızı götürürüz. Hatta biz şöyle bile yapıyoruz, yani yeter ki biz bu çocuklarımızı götürelim. Biz anneler babalar olarak, çocuklarımız olarak biz kendi paramızla da gideriz. Yani yeter ki çocuklarımızı götürelim. Yani bir kişi zaten engelli aile, biraz gider gelirleri o kadar bir üst düzeyde değil. Ancak kendi de gidecek veya çocuğunu götürse kendi kalacak. Kendi gitse çocuğu kalacak. Ama bu çocuğumuzun annesi muhakkak yanında olması lazım.
Evet.
Onun için hiç olmazsa çocukları götürecek bize destek istiyoruz. İnşallah Bursa'da da ben bunu olacağına inanıyorum.
Şimdi buradan Küçük Balıklı Haber aracılığıyla sivil toplum kuruluşlarına sesleniyorsunuz.
Evet, Küçük Balıklı Ajans'a çok teşekkür ederiz. Her zaman yanımızda oldular. Her zaman bizim çocuklarımıza yaptılar. Her zaman tekerlekli sandalye dağıtımlarında kendileri de konser verdiler. Kendilerini de basın olarak bize tekerlekli sandalye dağıttılar çocuklarımıza. Hakikaten hastanemizin de tanıtımını yaptılar. Ve gerçekten Küçük Balıklı Ajans'a çok teşekkür ediyoruz engeller adına. Ve tekrar tüm iş adamlarına Bursa'daki ve sanayi odalarına sesleniyorum. Bu çocuklarımıza el uzatsınlar. Bunlar da Peygamber Efendimiz'i ziyaret etsinler. Bizim Kabe'mizi, Müslümanın Kabe'sini ziyaret edip bunlar da yüz sürsünler. Teşekkür ederim.
Evet, biz teşekkür ederiz.
Şimdi nasıl desem, hani böyle şimdi biz engelli olduğumuz için her zaman imkan olmuyor. Hani sivil kuruluşlar böyle yardım ederse bizi gerçekten çok seviniriz. Hani her zaman da gitme imkanımız olmuyor. Hani böyle toplu olarak gidebilirsek öyle beklentimiz var aslında.
Ki söylesene hayallerini. Burcu devam etsin.
Evet Burcu sen.
Burcu.
Burcu.
Ya ben ne diyorum?
Gitmek istiyoruz diye.
Ben çok gitmek istiyorum. Hayalim uyudu benim. Ben oraya gidince yürümek istiyorum. İnşallah yürüyeceğim ben. Hep hayalim uyudu. Rüyalarımda hep orayı görüyorum. Hayalim uyudu. Çok güzel, çok mutluyum gittiğim için. Bu kadar. Bize yardım edin.
Biz de yardım edebilecek kuruluşlardan yardım istiyoruz. Umarız en kısa zamanda cevap gelir. Biz de herkes gibi orada tavaf etmek istiyoruz. Dua etmek istiyoruz. Peygamber Efendimizin evini görmek istiyoruz. Dua etmek istiyoruz tabi. Umarız bir an önce şey gelir, cevap gelir.
Aslında işin özeti şu, çocuklarımız oraya gidip dua ettikleri takdirde
Çok gereksiz şeylerden çekinmedi.
Onlar gazetelerinden alanlar oluyor.
iyileşeceklerini düşündükleri için çok arzu ediyorlar.
Ama hangisi alır bilemiyorum.
Yani tek amaç bu. Tek amaç bu ama tabii maddi olmadan o tarz yerlere gidemiyorsunuz. Yani sadece bize maddi olarak yardımcı olunmasını istiyoruz. Yani bu çocukların dualarının kabul olması için yardımcı olunmasını istiyoruz. Yani çok da zor bir şey değil. Yani bunu koskoca bir Bursa'da yapamayacaksak bilmiyorum, yani yardım istiyoruz sadece, başka hiçbir şey istemiyoruz. Yani bu çocuklara yardımcı olun.
O da gitmek istiyor.
Gidemediğin için mi ağlıyorsun?
Biz çocuklarımıza kurs veren, eğitim veren, ayrıyeten de onlara seminerler veren bir kuruluşuz. Biz hayırseverleri gelip burada herkes bir şey vermeyebilir ama gelsinler burada bizim çalışmalarımızı görsünler ve nasıl çalışma yapılıyor, nasıl dürüst işler yapılıyor bunları da görmelerini isterim onlardan. Muhakkak gelip ziyaret etsinler ki ona göre ne yaptıklarımızı görsünler, verdikleri hayrın nereye gittiklerini görsünler. Teşekkür ederim.
Evet, büyüklerimize sesleniyoruz. Ne olur yardım edin bize. Bu güzel çocuklarımızı oraya gitmeyi nasip etsin. Ne olur. Duyun sesimizi bizim, ne olur.
Benim kızımın orada 10 senedir gördüğü peygamberimizi rüyasında görüyor. Oralara gidip iyi olacağını görüyor rüyasında. Ne olursunuz bizlere yardımcı olun. Oralarda tavaf etmek istiyoruz, dua etmek istiyoruz. Her gün ağlıyor benim kızım oraya gitmek için. Ne olursunuz bize yardımcı olun.